Sayın Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun makamınıza. Çok da resmi ve çok da ciddiyiz. Buyurun Sayın Başkanım. Buyurun. Ne demek Sayın Başkanım? Şehitkamil Belediyesi'ne hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk.
Bugün 23 Nisan, sizin bayramınız. Makam sizin. Talimatlarınız varsa beklerim.
Ulusal egemenliğimiz için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtığı günü biz çocuklara armağan eden ülkemizin kurucusu ebedi liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e tüm dünya çocuklarının adına minnettar olduğumuzu bildiriyoruz. Bugünün küçükleri olan bizler yarın genç bireylerin olduğumuzda bizlere emanet edilen Cumhuriyetimize ilelebet sahip çıkacağız. Bugün ülkemizi yöneten tüm büyüklerimizin sizlerin huzurunda Norveç atasözünü hatırlatmak istiyorum. Çaresiz kaldığınızda Atatürk gibi düşünün. Çünkü biz büyüdüğümüzde öyle düşüneceğiz. Dileğim tüm dünya Türklerinin sevgi, barış, dostluk ve huzur içinde her günlerinde bayram coşkusuyla ile yaşamalıdır. Bugün bana koltuğunu devrederek onurlandıran Şehitkamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz'a teşekkür ederim. Tüm dünyaya armağan edilen Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bir de öpeyim seni. Oh! Talimat? Talimatınız yok mu Sayın Başkan?
Çocukların eğlenebileceği su parkları olmasını istiyorum.
O iş bende.
Sokaklarda hayvanlar, yani bakan veteriner olmasını istiyorum.
Notlarımı alayım. O iş de bende.
Daha çok yeşil alanlar olmasını istiyorum.
Bak o işin tamamı bende.
Tamam. Çocukların eğlenebileceği bir sürü parklar olmasını istiyorum.
Baş üstüne Sayın Başkan.
Bu kadar.
Teşekkür ederim Sayın Başkan ziyaretin için.
Rica ederim.